Herkese merhaba. Bu videomuzda yok olmadı. Herkese merhaba. Bu videomuzda keçe iğneleme tekniğiyle düz bir e, geçişli bir yüzeyi yapmayı öğreneceğiz. E, o yüzden internette dolaşırken e, bu niye bu kadar tekliyorum acaba? Herkese merhaba. Bu videomuzda keçe iğneleme tekniğiyle e, bir kiraz çalışması yapacağız. E, dönüşlü bir dö dön Herkese merhaba.
Bundan böyle olsa olsa seninle merhaba merhaba.
Bu videomuzda keçe iğneleme tekniğiyle minik bir kiraz çalışması yapacağız. E, neden kirazı seçtim?
Neden?
Yuvarlak bir form olduğu için ve buradan geçişi yumuşak bir şekilde vermemiz gerektiği için.
İçin için yanıyor, yanıyor bu gönlüm.
E, İnternette dolaşıyordum. E, aslında meyve arıyordum yine size gösterebileceğim. Kiraz çok uygun oldu ve e, renk geçişleri açısından da e, çok güzel bir fotoğraf e, olmuş oldu. O yüzden bunu tercih ettim. Açıktan koyuya doğru e, dönüş kısmını ne kadar e, homojen yaparsak o kadar e, doğru bir teknik kullanmış oluyoruz. O yüzden e, uzat, <laughs> yani uzatıyorsun.
Herkese merhaba. Bu videomuzda keçe iğneleme tekniğiyle minik bir kiraz çalışması yapacağız. Ee, özellikle yuvarlak bir e, nesne seçmeye gayret ettim. Çünkü onun üzerindeki açıktan koyuya doğru giden e, renk geçişlerini e, en doğru şekilde verebilmek için size e, bu videoyu hazırladım.
Nasıl bir bağlama oldu? Olmadı.